Çok labali oynuyor bu çocuk şu an ya.
Fark ettim. Aha.
Abi ölüyorum. Ha.
Öldü.
Güzel, şuraya yeteceğim.
Nice, o da öldü. Çok güzel oldu.
Yapma, o ne olur.
Yok yok, şeye gidiyorum, Ejder'e gidiyorum. Haklı Mecit, ne zaman yapacaksın? Yapıyorum işte oğlum, en son video attım. bin sekiz yüz bin dokuz yüz izlendi. Mis gibi, çiçek gibi. Geliyorum aşkım.
Ee, bu bende.
Geliyorum geliyorum.
Flash'ımı aldı.
Sıkıntı yok.
Bunun ultisi var. Bir tane vur.
Huh. İyiydi iyiydi.
Al onları rahatça, gelemez o.
Alıyorum alıyorum. Teemo'dan korkuyorum ben şu an ya sadece. Teemo buraya gelirse ağzımıza sıçar. Allah.
Sana mı attı?
Dünyanın öbür ucuna attı beni. Scuttle'la beraber. Neyse, iki tane aldık bunlardan, sıkıntı yok. Scuttle'ı kestiğim yerde bak.
Şimdi
<laughs> Aşkım. <laughs> Scuttle'ı kestiğim yere bak. <laughs> Geliyor.
bana.
Şu çocuğu kesmeye çalışıyorum. Öldü bu. Sen ne burada? Hız alacağım. Nice. Öldü.
Şuradan slow yedi.
Öldü öldü. Sion niye ulti attı acaba buraya? Allah kahretsin seni Teemo. Ölüyordum lan. Çüş. Bir K gold aldım ama Teemo'dan çok worth oldu. Ultim üç.
Allah Allah. Nice.
Allah'a emanet. Oy oy.
Vayne'i kurtardık. Okey.
Evet, Vayne ölmedi. O da okey. Yani
Adamın jungle'a girelim.
buraya gidiyorum.
Buradayım. Ona göre oyna.
Nice.
Şu vadiyi alsan da midi açsak.
Almaya çalışıyorum da sürekli top lane'de bir gariplikler yaşıyoruz. Geliyorum hadi geliyorum. Sakin. Ölme bir. O Teemo ağzımıza sıçabilir ya Sion, biliyor musun kanka? Dediğin gibi.
Allah.
Çok fena mantarlamış her yeri. Ya her iki saniyede bir mantara basıyorum. <laughs> Saniyede bir mantar patlıyor altımda.
Vel'Koz yok. Aşkım.
Yok yok aldım. Aa! Öldü. Aa!
Kaçtı.
Ya bu kadar şanssız olamayız ama ya. Tamam. Okey öyle stun atılmıyor kral.
Ne yapıyorsun abi sen?
Aha çok iyi. Aynen öyle. Ya buradaki kazancımız hiçbir şekilde okey değil, ben size söyleyeyim. Twitch'te bir yayıncının kazandığı para
Çerez bile alınmıyor arkadaşlar.
çok saçma yani. Yani adam daha az izlenerek daha fazla para kazanıyor, öyle düşünün. Mesela Elvin diyelim mesela Kaan. Twitch'te on bin izleniyor adam. Orada iki bin üç bin izleniyor ama adamın adam hala or- orada yayın açmaya devam ediyor. Çünkü kazandığı para adil. Anladınız mı mevzuyu? Nice! Nice oğlum, nice! Güzel. Türkiye'deki miktarı zaten düşürmüşlerdi. Daha da düştü. İğrenç oldu yani. sıfır üç milyon yok. Kanka iki lira kazanıyoruz. Bir abonelikten iki lira alıyorsun. Partnerler iki buçuk alıyor. O kadar rezil durumda yani. sıfır dokuz değil, bir dolar, bir dolara yakın bile almıyorsun ya. Ne oldu lan bu? iki lira, iki lira, iki T L. Dolar değil, iki T L. Poppy yazık annem. Çocuk neye uğradığına şaşırdı. Ben Vel'Koz'u çıkarmaya gidiyorum biz burayı fightlamadan.
Tek attım direkt Vel'Koz'a. <laughs> Kick dolar olduğu için sıkıntı yaratıyor. Evet, izleyicilere sıkıntı yaratıyor biraz. Ama arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi mesela burada Twitch'te ne bileyim Aziz gibi bir yayıncıya kademe üç abone olan kaç kişi var? yüzdür, iki yüzdür iki bin kişi arasında. Şöyle düşüneceksiniz.
Totem var mı? Baron. Baron, baron, baron.
Baronu alalım alalım. Ama sadece Teemo ölüyor ya, bilemedim şu an. Twitch artık eskisi gibi değil maalesef.
İğrenç oyuncu seni.
Ya ana sayfaya baktım, neden nereye gittikleri belli oluyor. Öyle. Öyle.
Abi abone ya size bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Kanka hediye abonelik falan. Heh, söyle aşkım.
Hediye abonelik değil. Ee, şu an bu Twitch yayıncılarına kazandıran abonelik kısmı sadece Prime abonelik. Eğer e, şey değilseniz, ne denir onun adına?
Ne?
Onaylanmış hesap partner değilseniz abone olmanın da yani hani bir çok kazancı yok. Çok bir kazancı yok.
Tamam işte bize iki lira, şey partnerleri iki buçuk.
Bize iki lira değil.
Bize iki liraymış, partnerleri iki yetmiş beş falan. O civar bir şey, iki buçuk iki yetmiş beş. İnanılmaz yani.
Abi bildin yani burada aldığımız, burada kazandığımız paralar şaka gibi para.
Arkadaşlar açık açık ben geçimimi sponsorlardan sağlıyorum. Ben açık açık söylüyorum, bunu her zaman da söylemişimdir. Hiçbir zaman da kazancımı kimseden saklamam. Tabii ki de kimse tam olarak miktarı söylemez ama herhangi bir işte kimse oturup da size ben şu kadar lira kazanıyorum demez. Ee, <clears throat> dediğim gibi şu an kazandığınız para şaka gibi Twitch'ten. Bir yayıncı olarak. Beni attı aşkım. Burak, Lucifian, hoş geldiniz beyler. Takip için teşekkürler. İşte şeyi diyordum, hiçbir zaman ben kazancım mazancımı kimseden saklamam. Yok ben o kadar kazanmıyorum, yok şöyle yapmıyorum, böyle yapmıyorum. Cartı curtu. Ben geçimimi şu an sponsorlardan sağlıyorum abi. Aldığım reklamlardan. Türk insanında kolektif düşünme kafası olmadığı protesto etmek de mümkün değil. Ya protesto etmek değil de bro, şöyle bir şey var. Ee, şu an Twitch Türkiye ile ilgilenen kimse yok. Öyle diyeyim sana. Yabancılarla ilgileniyorlar, konuşuyorlar, işte bir sorunları olduğunda çözüyorlar falan. Biz burada yabancı Twitch destekli iletişime geçmek zorunda kalıyoruz. Anladın mı? Çok aşırı şey bir olay, sinir bozucu bir olay.
Twitch Türkiye'de bu kadar büyük bir platformken ve insanlar bu kadar fazla yayıncı varken ee,
Bana yardım var mı?
sen neredesin aşkım?
Nasıl olmaz?
Ben taptayım. Yani X Q C kadar izlenen insanlar varken bu platformda Türk olarak kalkıp sen nasıl Türk, Türk yani Türkçe destek ekibi koymazsın, en basiti ya. O kısmı da protesto edemiyoruz evet işte. Kimse protesto etmiyor abi. Çok <laughs> ne haberle?
Ne haber lan?
Çok büyük yayıncılar ben zaten kazanıyorum diye şey yapıyor. Ee, takmıyor olayı.
Enayi.
<laughs>
<laughs> Çok eğlendim.
Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, takmıyordu ama şu an herkes şikayetçi olmaya başladı. Bu yayın platformundaki herkes şikayetçi şu an. <clears throat> Modern mafya Twitch'e. Ve ben şu anda mesela gidip de biri işte ne bileyim adam Kick'e geçiyor, adam oraya geçiyor, buraya geçiyor. Hiçbir şekilde ben yargılamam biliyor musunuz? Çünkü adam haklı. Adam gerçekten haklı. Mesela şöyle örnek vereyim size arkadaşlar. Benim sevdiğim iki tane yayıncı, ta- tanışıklık, tanışıklığım olan iki tane yayıncı geçti mesela şey e, LoL olarak Elvin ile Crystal mesela. Kimse de onları kalkıp yargılamıyor abi, haklılar. Yok, para yok Twitch'te. İnsanlar bu kadar emek harcıyor. Günde sekiz dokuz saat yayın açıyor, on saat yayın açıyor.
Ee, ölebilirim. Yardım.
Buradayım buradayım. Ama o ben de ölüyorum şu an, neden bilmiyorum. Oha oha Timo. Ha, penta atacaktım yine.
Aşkım şey açsana.
Ne bebe? Neyi açayım bebe?
Elini mi kullandın sen? Elini mi kullandın? Elini kullandın.
<laughs> elli gold. Abi Graves de Kick'e geçti. Nasıl lan? Platform değişikliği yayıncıya zarar verir, sıkıntılı iş, bundan dolayı kimse uğraşmıyor.
Kimse uğraşmıyor dediğin abi herkes geçti zaten. Ne kimse uğraşmıyor.
Herkes geçti. Şu an bir baksana, şu an ben tüm LoL yayıncılarını takip ediyorum. Şu an baksana kim LoL, kim burada, kim Kick'te. Şu an bir tek Closer var bu platformda yayın açan. Bu saatte bak. Gecenin gece saat bir elli. Twitch, LoL Twitch'in en yoğun olduğu dönemler diyebilirim bu saatler. Olmayıp geçenler de hype'a bağlı olarak geçti. Şöyle spor.
Lucifian iki bin on üçten beri Twitch üyesiymiş.
Oo. Dışarıda kapitalizm nasılsa Twitch'te aynı işte. Aynen öyle bu arada. Aynen öyle.